Herkese merhaba. Bugün Art N Gala'da renkler hakkında genel bilgiler vereceğim. Bu çalışmamız için gerekli malzemeleri hızlıca saymak istiyorum. E, daireler yapacağız. Bunun için siz de benim gibi bir kase ve ondan daha küçük olacak bir daire için bir bardak kullanabilirsiniz. E, kurşun kaleme, resim kağıdına, silgiye, eğer sulu boya kullanacaksanız bir sulu boya fırçasına, cetvele. Ben pastel boyayla yapacağım için pastel boyaya ihtiyacım var. Siz dilerseniz e, sulu boya da yapabilirsiniz. Hatta onun için hemen sulu boyamı da göstermek istiyorum. Renk geçişlerini sulu boyayla da çok rahatlıkla, hatta renk ekleye ekleye yapabilirsiniz. Bir siyah karton ve makasa da ihtiyacımız var. Hemen başlayalım. Öncelikle kasemi kağıdımın ortasına gelecek şekilde koyuyorum ve etrafından çiziyorum. Ben bir göz oluşturacağım bugün e, renk çarkımdan. Hemen içine de ondan daha küçük daire oluşturacak bardağımı koyuyorum. Ve bu kısım birazcık e, takip edilmesi gereken bir kısım. Cetvelinizi kaydıra kaydıra içerisine on iki tane kutucuk oluşturuyoruz. E, bu on iki kutucuk daha sonra ana renkler ve ara renklerle ve en ortadaki tonla dolacaklar. E, on iki tane kutucuğu oluşturduktan sonra ben artık bu e, daireyi bir göze çevirmek istiyorum. Bu yüzden çizimime devam ediyorum. Evet, başta da bahsettiğim gibi hangi teknik ile olursa olsun, yani pastel, sulu, guaj, akrilik fark etmez. Renk ile ilgili bilmeniz gereken şeylerden bahsedeceğim bugün. İşte ana renkler, ara renkler, renk tonları, renk geçişleri hakkında aslında genel bir video diyebiliriz. Evet, ben sıcak renklerle başlamak istiyorum. Ee, kırmızı ana rengimiz. Daha sonra gittikçe açılıyor ve sarıya geliyor. Sarı da ana rengimiz. Bu aradaki üç renk ara renk oluyor ee, ve gittikçe açılıyor sarıya doğru. Yani kırmızı, kırmızının bir ton açığı, daha sonra turuncu ve sarı. Bunlar aslında kırmızı ve sarının karışımıyla oluşan renkler. Yani şöyle, eğer ben e, sarıyla kırmızıyı karıştırırsam turuncu olur. Ama o turuncunun içerisine çok az daha kırmızı eklersem turuncudan bir ton koyu turuncu elde ederim. Ancak o turuncunun içerisine birazcık daha sarı eklersem sarıya daha yakın bir turuncu elde ederim.
Evet, renklerimiz gittikçe soğuyor. Ee, yeşil ara rengimiz mavi ile sarının karışımıyla elde ederiz. Yine aynı şekilde eğer yeşilime daha fazla sarı eklersem sarıya yakın, yani böyle fıstık yeşili, e, açık yeşil oluştururum. Eğer e, yeşilime daha fazla mavi eklersem daha koyu ve mm, maviye daha yakın bir yeşil elde ederim. Mavi soğuk renk e, ve şimdi ona geçiyoruz. Gittikçe mora doğru ilerleyecek. Çünkü mavi ve kırmızı ana rengimizin karışımıyla mor oluşuyor. Yine burada renk geçişlerini göstermek istiyorum. Mavi ve kırmızı arasında gittikçe açılıyor. Bu arada e, renkle ilgili genel bir bilgi de vermek istiyorum. Renk aslında ışığın bir objenin üzerine çarpması ve bunun sonucunda yansıması ve gözümüzde bıraktığı etkidir. Ee, yani siyah ve beyaz renk olarak kabul ed- edilmiyor. Çünkü neden? Siyah bütün renkleri emer, beyaz da bütün renkleri yansıtır. Bu yüzden renk olarak kabul edilmezler aslında. Ee, tekrar ana renklere dönecek olursak kırmızı, mavi ve sarı. Yani doğada gördüğümüz her rengi aslında bu üç ana renkle oluşturabiliriz. Siyah pastelimle etrafından geçiyorum. Son olarak e, fon kartonumdan üçgenler keseceğim. Şimdi onu göstereceğim hemen. Bu üçgenleri kesip e, kirpik olarak kullanacağım. Aslında bu birazcık daha çalışmamızın hoş görünmesi için. Yani e, renk bilgisiyle çok <laughs> alakası yok açıkçası. Evet, üçgenlerimi kesip e, aradaki küçük parçaları ayıkladıktan sonra e, kirpik olarak yerleştireceğim ve yapıştıracağım. O arada ben yine kırmızı, mavi ve sarının ana renkler olduğunu ve aslında bu göz bebeğinin içerisindeki tüm renklerin e, bu renklerin karışımıyla, ana renklerin karışımıyla elde ettiğimizi hatırlatmak istiyorum. E, yani şöyle, bu göz bebeğinin içindeki kırmızı ve sarı arasındaki kutular, kırmızı ve sarının karışımıyla elde ettiğimiz renkler, mavi ve sarının arasındaki renkler ise mavi ve sarıyla karıştırıp elde ettiğimiz renkler. Evet, mavi ve kırmızının arasında da pastel boya olduğu için çok net belli olmadı mavi ve kırmızı arasındaki renkler ama e, diğer boyalarda daha iyi gözlemleyebilirsiniz. Burada biraz renk geçişi gibi oldu. Yine mavi ve böyle bir çark oluşturduğumuzda mavi ve kırmızı arasındaki renkler de mavi ve kırmızının karışımıyla elde ettiğimiz renkler oluyor. E, Daha geniş ve kapsamlı bir video çekeceğim bu renk bilgisiyle alakalı. Çünkü çok geniş bir konu ve e, tamamlayıcı renkler nelerdir, e, hangi renk birbirinin zıt rengidir vesaire. Bunları bir önceki videolarımda da aslında küçük küçük bahsettim ama sanırım bununla ilgili detaylı bir video yakın zamanda çekeceğim. Evet, siyah fon kartonundan üçgen üçgen kestiğim kirpikleri yapıştırıcım yardımıyla yapıştırıyorum ve çalışmamın tamamlanmasına çok az kaldı. Siz dilerseniz bunu e, gözü kesip renkli bir kartona da yapıştırabilirsiniz. Renkli kartonun üzerine siyah kirpiklerinizi yapıştırabilirsiniz. Daha farklı bir çalışma olur. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Arada yorumlarda görüyorum, sayenizde yüz aldım, İşte öğretmenim çok beğendi yaptığım çalışmayı diye. Umarım bu da öyle olur. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.